Arkadaşlar merhaba. Bugün karavanımızın su deposunda fazla suyu tahliye edecek bir e, gider olmadığı için bunu açacağız. Öncelikle dışarıdan gelen bu hortum için bir yer açacağız. Normalde onun yeri burasıydı. Şamandıra buradaydı. Şimdi bunu ileri iteceğim için dışarıdan gelen hortum bu kadar kıvrılmayacağı için, için şamandıranın yerini değiştirdim. Ve buna yeni bir delik açacağız. Ayrıca bir tane de gırtlak hortuma göre tahliye deliği açacağız. Bir tane de
Evet, girdi.
şurada bizim gırtlak hortumlarımız var. Bunun ucuna göre de bir delik daha açacağız. Bunu da dışarıya vereceğiz.
Bir delik daha açıyoruz.
Tahliye deliğimizi de şuraya açalım.
Evet, doldu.
Tamam, durduralım Eren.
Evet, şimdi deleceğimiz yerde tehlikeli bir şey olmasın diye karavanın altına bakacağız.
Şundan hiza alabiliriz. Altı müsait Eren onun.
Evet.
Tamam.
Tamam, baktık. Karavana geri dönüyoruz.
Şu var ya aşağıdan gördüğümüz boru. Yani onun şu bölgesi komple müsait. Biz bunu ittikten sonra uygun bir yeri delip kullanabiliriz. Hatta onun hizasında şöyle yaptığımızda şurayı delebiliriz.
Evet, temizliğimizi de yaptık. Şöyle yine yaptığımız yerleri gösterelim. Bunu delik açmıştık. Buraya da bir delik açtık. Şuraya en son delik açıp temizledik.
Tamam. Şimdi ihtiyacımız olan ölçüde bu gırtlak hortumunu kestik. Bir ucunu buraya, bir ucunu depoya.
Depoya girecek şekilde ayarladık. Evet.
Şimdi depoyu yerine sabitleyeceğiz.
Su deposuna ittirdikten sonra sabitliyoruz. Evet, şimdi bağladığımız boruları sabitlemek için yapıştırıcı sürüp ardından kurutucuyla yapıştırıcıyı kurutup sabitleyeceğiz. Ondan sonra plastik köpükle beraber ne?
Silikon, silikon, silikon.
Silikon, plastik silikonla beraber kaplayıp tamamlayacağız.
Evet, şimdi Eren silikonları çekiyor.
Evet, bu önceki e, şu
Şamandıra.
şamandıranın eski yerine ki, e, buradaki kestiğimiz yerlerin plastiğini buraya koyup e, yapıştırıp silikonladık. Şimdi o diğer e, şamandırayı oraya sabitleyip oturttuk.
Şamandıra.
Şimdi hazır. Orayı sabitledik, silikonladık, yapıştırdık. Her şey hazır.
Şimdi toparlıyoruz.
Şimdi toparlama vakti.
Tamam, kapat.
Merhaba arkadaşlar. Bu videoda karavanımızdaki su deposunun yerini değiştirip kendimize yer açtık ve bunu yaparken çok eğlendik. Ee, karavandaki su deposunun tahliye borusunu kendimiz yapıp yapıştırdık, yerleştirdik. Umarım bu da size ilham kaynağı olur. Çok teşekkürler izlediğiniz için.